Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Brawl Stars'a girdik. Brawl Stars'ta bunu oynayacağız şimdi. Karakterli. İkinci sınırı. Bir dakika ya. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza girelim. 3 kişi oluyor. Bu arada bu güncelleniyor bu arada. İki kişi. Uy. Oğlum bunlar çok pro lan. Bunlar nasıl kasıyor? Oyunun başında süperi. Ne dedi oğlum? Ne diyor? Allah Allah. Üstüme atladı. Hocam üstüme atlıyor. Hocam üstüme atlıyor. Allah! Aa. Ha, kemikleri kır. Gel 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 gel. Hop. Hop temiz. Temiz. Hop temiz. Allah! Öldüm. Öleceğim. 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 Ay. Takım arkadaşın yok edildi. Hoppa! Saygı yersin sen. Eyvah. Eyvah. Oo ama ya. Hocam burada ızgara atışıyor. İki kişi hile yap. Allah. Saldırın. Allah. Güzel güç attı. Oğlum Ems ne yapıyor? Ben Ems diyormuş. Ems mi lan bu? Oğlum Erik ne? Erik su. Gel. Gel ben seninle savaşayım da. Gör, gör. Gör gününü, gör. Gel lan buraya gel. Gel. Gel gel. Gel. Hoppa, kandırırız. İşte kandırırız. Eyvah çıldırtacak. Abi bir dakika ya. Dur videoya bakalım. Abi. Heh. Abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. He. Ne oldu? Ne oldu? Öyle. Kalkan açmasan iyi olacak. Oğlum şu boss çok fena vuruyor ya. Çok şu büyük şu insan. Ya!
Ya ne yapıyor? Eyvah. Kaçsana! Lan kaçsana kaçsana! Lan! Öleceksin. Kaç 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 kaç! Kaç. Kaçmalısın bence. Kaçmalısın. Kurtulduk. Vallahi vallahi kaybediyorduk. Nerede bu? Ya. Uy. Uy. Bayağı zordu ama yaptık. Beşinci aşamada bitsin mi video? Aa. Şeker geldi. Aşama 2. Aa. Ben şunları almamışım. Bunlar bazen gelmiyor. Hadi başla. Evet. Uy, bu adamda güçe bak. Ben aldım vallahi iyileşme artı 60. Gel buraya lan. Watcha! Oha, oha, oha. Gel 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 gel. Abi özür dilerim abi abi. Ya oha ya. Köpek gibi saldırıyor şu. Ama böyle vurabilirim değil mi? Bak şuradan. Gelecek. Vur vur vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Kalkan açma abi ya. Heh. Buy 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 buy. Saldırın. Oğlum bu köpek gibi saldırıyor. Gel buraya gel. Gel. Gel lan. Oğlum beni takip. Abi özür dileriz abi. Abi özür dileriz, gelme abi. Ben sana demiyorum da. Gel. Gel buraya gelemezsin gel. Hop. Hop. Oo, oh, oh. Bizi ittirdi. Çok fena ittirdi. Gel. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Gel kuçu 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 gel. Gel gel gel. Hoppa, kalkanı basarsın öyle. Öyle başına kalkan basarsın. Ya abi bizi de dondurma ya. Gel şuradan. Ben seni öldürmez. Yok ettik bunu.
Özel güç geldi. Şu anda bu kalkan basabilir. Basmıyor diyecektim. Hayır abi, abi özür dileriz abi. Abi özür dileriz. Koştum. Abi nereye vuruyorsun? Acaba biz öldürüyorum. Ben saldırıyorum, ben saldırıyorum. Aça. Ay. Yaşasın be. Ender Super Ender destansı. Hadi acaba nereden ne çıkacak? Colt 20 Colt. Başla. Lan ben mor moru seçmişim. 10 kalkan elde edersin. Yani neyse geliyordur. Gel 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 gel. Gel küçük küçük. Bak nasıl vuruyor bak. Bak bak bak. Gel. Bak bak nasıl kaçarlar bak. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun bak. Bak nereye gidiyorsun? Bak şurayı kır. Mesela şurayı kır. Abi. Yanıma gelme dedim. Adam köpek gibi bir şey yanıma geliyor. Aslında Nathan'ın şeyi de ölmeyin ya. Ölmeyin kaç. Onun Goat mod gelse iyi olacak lan bize. Goat mod. Gel lan buraya gel. Etkisiz. Gel lan buraya. Kalkanım var lan. Gel lan. Gel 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 gel. Abi abi ben sana dedim. Gel. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Zıpla. Ya ama kolum tutmuyor. O kaçtım kaçtım. 870 yanımda kaçtım lan. Neyse ki. Ya beni takip et ya. Kuçu kuçu. Bak beni takip et bak. Bak. Sana iyi dostum. Ha fake. Abi sana saldırıyor abi. Abi ben sana yardım edeceğim. Gel. Gel gel gel. Eyvah. Eyvah.
Kaçmam lazım. Abi ölüyorum abi. Saldırma abi. Ama kalkan basma ya. Bak şu kalkan basması iyi olacak. Abi öldürdü. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Kurtuldum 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 kurtuldum. Ama ben nasıl kurtulayım? Aa. Ya oyun donuyor ya. Oyun dondu ya. Haksızlık, bay bay arkadaşlar.